Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci ders Güzel ahlak. İslam'ın insanları en çok teşvik ettiği ve sevk ettiği şeylerden biri de güzel ahlaktır. Birçok insan güzel ahlak sözünü işitmiştir. Ancak ona güzel ahlak hakkında ne biliyorsun? Güzel ahlakın tarifi nedir? Güzel ahlakı meydana getiren şey nedir? Güzel ahlakın esasları nelerdir? Dediğinde birçok insan bir şey söyleyemeyecektir. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme insanları en çok cennete girdiren şey sorulduğu zaman verdiği cevap ile bizi güzel ahlaka teşvik etmiştir. Buyurdu ki Allah'tan sakınmak ve güzel ahlaktır. Burada Allah'tan sakınmak senin ile Allah subhanehu ve teala arasındadır. Güzel ahlak ise seninle insanlar arasındadır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsan güzel ahlakıyla oruç tutan ve namaz kılan kişinin derecesine ulaşır. Düşünün, yanımızda oruç tutan ve namaz kılan biri var. Bir de güzel ahlak sahibi biri var. Güzel ahlak sahibi olan bu kişi oruç tutan ve namaz kılan kişinin derecesindedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulun kıyamet gününde mizanında en ağır gelecek olan şey güzel ahlaktır. Peki güzel ahlakın tarifi nedir? Müslüman kendi nefsinin güzel ahlak sahibi olduğunu veya güzel ahlak sahibi olmadığını nasıl anlar ve tartar? İmam Hasan-ı Basri rahimehullah güzel ahlakın tarifi hakkında sadece üç kelime söylemiştir. Eziyeti terk etmek, iyiliği sergilemek ve güler yüzlü olmak. Eziyeti terk etmek, yani eziyetini insanlardan çek. İnsanlardan eziyeti çekmek ne demek? Yani söz veya fiili olarak eziyetini çek. İnsanlara dilinle eziyet etme, gıybet, dedikodu, sövmek ve başkalarıyla dalga geçmek gibi kötü şeylerden uzak dur. Bundan dolayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın sevdiği ve razı olduğu Müslümanı açıklarken şöyle buyurmuştur. Müslüman, Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. İnsanlar onun dilinden güvendedirler. Dilini insanlara karşı tutmayan kişiden insanlar eziyet görürler. Bazı insanların genelde dilinde lanet vardır ve hep gıybet ederler. Bu kişiye deriz ki senin güzel ahlakında bir eksiklik vardır. Neden? Çünkü sen söz eziyetini insanlardan çekmemişsin. Veya eziyet fiil ile de olabilir. Fiili eziyeti örnek başkalarının hakkına saldırmak, haksız yere kan akıtmak, zina yapmak, hırsızlık yapmak ve insanlara vurmaktır. Bunların hepsi fiili eziyet olarak addedilir. O zaman güzel ahlakın tariflerinin birincisi söz ve fiil eziyetini insanlardan çekmektir. Güzel ahlakın alametlerinden ikincisi de insanlara karşı iyiliği sergilemendir. Bu iyilik ister malla maddi olarak olsun, ister bedenle olsun ve hatta ister de sözle iyilik olsun fark etmez. İnsanlara yardım etmelisin, iyilik yapmalısın ve insanların ihtiyaçlarını gidermelisin. Mesela yolda arabası bozulmuş bir adam görürsen şayet durup ona yardım etmelisin. Bu güzel ahlaktandır. Çünkü sen insanlara karşı iyiliği sergilemişsin. İnsanlara karşı iyiliği sergilemeyen kişinin güzel ahlakında eksiklik vardır. İmam Hasan Basri'nin zikrettiği güzel ahlak alametlerinden üçüncüsü de güler yüzlü yani tebessüm sahibi olmaktır. İnsanların yüzüne karşı tebessüm etmelisin.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem insanların yüzüne karşı tebessüm etmeyi sadakadan saymıştır. İyilikten hiçbir şeyi küçük görme, kardeşini güler yüzle karşılamak da olsa. Bazı insanlar diğer insanlara karşı gülümsemezler. Sürekli asık ve sert suratlıdırlar. Yaptığı bu amelin kendi dindarlığına, takvasına, ibadetine ve zühdüne işaret ettiğini zannederler. Sürekli insanlara asık suratla selam verirler. Bunların ahlakında eksiklik vardır. Tebessüm etmek senden çok şey götürmeyecektir. Yani üst dudağını iki santimetre yukarı kaldıracaksın ve alt dudağını iki santimetre aşağı indireceksin. İnsanlar kendilerine tebessüm edenleri sevmek üzere yaratılmışlardır. Bir insanın yüzü ne kadar çirkin olursa olsun, eğer bu kişi insanların yüzüne gülüyorsa insanlar onu sever ve onun sözleriyle rahatlar. Eğer bir kişinin de yüzü güzelse, yani beyaz tenli, güzel gözlü ve güzel burun sahibi biri ise, ancak insanlara karşı hiç gülümsemiyorsa, İnsanlar onu sevmezler, ona karşı rahat olmazlar, ona sıkıntılarını şikayet etmezler ve özel sırlarını bu kişiye söylemezler. O zaman değerli kardeşim, kendi nefsini tanıyabilmen için diyoruz ki güzel ahlakın üç alameti vardır. Eziyeti çekmek, iyiliği sergilemek ve güler yüzlü olmak.